Önceki derslerimizden Pisagor bağıntısını öğrenmiştik. Şimdi bir alıştırma yapalım. Kısaca tekrar edelim. Bura 2, bura 5 ise x nedir dediklerinde x kare eşittir 2'nin karesi artı 5'in karesinden 4 artı 25. Buradan x eşittir kök 29 elde edilir. Bunu hatırlıyorsunuz. Başka da bakın şöyle bir şey verelim bir de. Bak şimdi. X, Y koordinat ekseni üzerinde iki tane nokta tanımlansın. Şimdi birazdan iki nokta arasındaki uzaklık tespit edeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şöyle ki bakınız bu çizgi güzel oluyor. Böyle daha doğru çiziyoruz. Tamam. Öyle bir çizelim bakalım. Bir yaslan arkana. Eller açık. Takriben bunu tam üstünde hayal edin, tamam mı? Yani tam olmuyor. Bak bir şekilde tam denk getiremiyoruz yani. Onu idare edin, tamam mı? Şimdi bak şimdi. Mesela noktalardan birisi şurada olsun. Şurada. Diğer nokta da takriben şurada olsun. Tamam. Buna A noktası, burada B noktası diyelim. Bu iki nokta arası uzaklık şöyle bulunacak. Bu noktalardan koordinatları bunun 2. Burası ne? 3. Bu nokta kaça kaç noktasıymış? 2'ye 3. Bak. Bu nokta B noktası kaça kaç olur? 5'e 4, 5. 5'e 5 oluyor. B'de 5'e 5'miş. Bak şimdi. Ben bunu uzun uzun anlatacağım ama biraz sonra kütür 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 hızlı hızlı soru çözeceğiz. Çok hoşunuza gidecek. Arkana. Şimdi bu iki noktayı isterseniz birleştirelim. Bak şöyle ki birleştiriyorum. Birleştiremiyorum. Şimdi bu uzunluğu bulmak istiyorum ben. Dikkat et. Bak şimdi. Burada acaba şu rengi bir değiştirsek. Şundan yapalım. Bir de hiç kullanmadığım bir renk. Bakın böyle çizsem. Bunu da çizsem. Burayı çizsem. Aa, fark ettiniz mi? Bir dik üçgen belirdi burada. Fark ettiniz mi? Bak şimdi. Bu dik üçgen ışığında. Mesela ben size şunu sormak istiyorum. Şuraya K dersem. Şimdi soru şu. AK uzunluğu nedir? 5'ten 2 çıktı. 3. Aferin size. Peki BK uzunluğu ne?
O da 5'ten 3 çıktı 2 değil mi? Buraya ben x derim. X kare eşittir 3'ün karesi artı 2'nin karesinden 9 artı 4'ten 13'tür. Buradan x eşittir kök 13'tür. Doğru mu? Tamam. Bununla beraber bu aynı zamanda AB uzunluğudur. Öyle değil mi? Bu bulduğumuz şey AB uzunluğudur. Buraya kadar tamam mı? Bir de siz şeyden hatırlıyorsunuzdur. 8. sınıftan. Bu arada bir açı var değil mi? Alfa açısı. Alfa açısı var. Peki. Bak şimdi. Ben diyorum ki ben bu AB doğru parçasını uzatsam, böyle bu iki noktadan geçen doğruyu teşkil etsem, o zaman bu alfa ise burası da alfa olur mu? Aynı alfadan olur mu? Çünkü bunlar yöndeş açı değil mi? Evet. Paralel doğrulardan birini kesen doğru da alfa ise burası da alfadır. Doğru mu? Tamam. O halde ben diyorum ki bu üstteki üçgende ABK üçgeninde tanjant alfa neydi hatırlayan var mı? 8. sınıftan. Evet beyefendi. Aferin oğlum. Karşı dik kenarın komşu dik kenara oranı. Buraya yazalım. Karşı dik kenarın komşu dik kenara oranı. Evet. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi şu halde biraz sonra bu bilgi ışığında bazı şeyler öğreneceğiz. Önce şunu bir iyice bir pekiştirelim bak. Mesela bize iki tane nokta verildiğinde örneğin bakın A noktası 2'ye 4, B noktası 3'e 5, 3'e 7 verilsin. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı bulunuz diyebilirler. Bunu direkt sorduklarında şu kaba şekli sen kendin yapacaksın. Yani sana kimse o şekli vermek zorunda değil. Tamam. Mesela sen şu kaba çizgiyi çizeceksin. Buradan bak şimdi. Hemen kabaca şöyle yapacaksın. Buraya K diyeceksin. Şimdi AK uzunluğu ne? Şurası 2, tamam mı? 3'ten 2 çıktı. Aynı şurada bak 5'ten 2'yi çıkartmıştık. Şurayı bulmuştuk. Hatırladınız mı? Aynı şekilde 3'ten 2 çıktı. 1. 7'den 4 çıktı. 3. Buraya x diyorum. X kare eşittir 1'in karesi artı 3'ün karesinden 1 artı 9'dan 10'dur. X eşittir kök 10'dur. Bu kadar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı?
Bir soru daha yapayım. Sonra konuyu tanjanta getireceğim. Hani başka bir şeye getireceğim konuyu, tamam mı? İki şey aynı anda anlatıyorum. Hani Pisagor'u temellendiriyorum. Zemin kılıyorum Pisagor'u. Pisagor'un üstüne iki nokta arası uzaklığı buluyorum Pisagor sayesinde. Bir de eğim bularak eğimden de doğrunun denklemini elde edeceğiz. Aslında siz doğrunun denklemini 8. sınıfta gene çalışmıştınız ama farklı metotlarla anlatılmış olabileceğinden öğrenmiş olamayabilirsiniz. Veya öğrendiyseniz de unutmuş olabilirsiniz. Ben bunları tekrar anlatacağım. Şöyle ki bir A noktası 2'ye 6, B noktası da eksi 1'e 4 verilsin. Bu iki nokta arası uzaklık nedir dediğinde şu çizgi sen kendin çekeceksin. Rastgele buraya A, buraya B belirleyeceksin. Rastgele. Oturup koordinatları 2 saat çizmene gerek yok. Burası K olsun diyeceksin. Eksi 1'den 2 çıktı. Eksi 3. 4'ten 6 çıktı. Eksi 2. Buraya x diyeceksin. X kare eşittir. Eksi 3'ün karesi artı eksi 2'nin karesinden x eşittir kök 13 elde edeceksin. Hiç de zor değil. Zaten bakın ben her zaman için size şunu söylüyorum. Benim hani en belirgin formülüm Alp transfer metodu. Bilgiyi transferize ediyorum. Neden? Bildiğim şeylerle bilemeyeceğim, bilmediğim şeyleri öğreniyorum. Bildiğim şeylerle bunları kodluyorum. Buna alışacaksınız. Zaten geçen dersimize, sizin dersinizde mi misafir olmuştum? Merve Hanım. 11'lerde okuyan Merve. Yok. Merve var. Demirci Obası'nda oturuyor. 11'e gidiyor şu an. 11A'da. Bir ara teneffüste, biraz sonra teneffüste kendisine şunu sorabilirsiniz. Merve abla, sen 11. sınıf geometrilerini, şu an 11. sınıf geometrisi görüyor ya, hiçbir formül kullanmıyor. Hep geçen seneki benzerlikle yapıyor hepsini. Yani bu şu demek, 9 ve 10. sınıfta benim dersimi aldığınız zaman ne olur? 10, 11, 11, 12 diye bir problem kalmayacak yani. Haberiniz olsun yani. Müjdeler olsun size. Yaslan arkana. Çünkü ben bunu şöyle özetliyorum. Bak ben bunu şöyle özetliyorum. Bir hadis-i şerif var. Nefret ettirmeyiniz, müjdeleyiniz, zorlaştırmayınız, kolaylaştırınız. Bu kadar. Daha ben ne diyeyim yani. Hadi bakın yaslan arkana, eller açık.
Şimdi bak buraya. Biz bu iki nokta arası uzaklığın nasıl bulunacağını gördük, öğrendik. Burada bir problem yok. Oraya geçtim. Şimdi biz aynı bu mantıkla ne bulacağız şimdi, ne öğreneceğiz? Ona bakalım. Şimdi verilen iki noktadan bir doğru geçtiğinde bu doğrunun denklemini bulmayı öğreneceğiz. Mesela noktalardan birisi burası yaklaşık A noktası olsun. Burası da B noktası olsun. A'nın bileşenleri, koordinatları mesela 2'ye 4 olsun. Atıyorum. B'nin koordinatları da 4'e 4 olsun. Önemli değil. Şimdi ben şimdi bunları uzattığımda, burada bir dik üçgen yaptığımda bu D doğrusunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı alfa ise burada da alfa açısı mevcut mudur? O zaman yazıyorum. Bak şimdi burası 2, burası 4, burası 4, burası 4 iken 4 olmaz burası 5 olsun. Burası 5 iken ben şimdi diyorum ki BK uzunluğu nedir? 5'ten 4 çıktı 1. AK uzunluğu nedir normalde? 2'dir. Peki burada tanjant alfa çek. Tanjant alfa karşı dik kenarın komşu dik kenar oranı. Buraya kadar tamam mı? Aynı mantığı bir de şöyle yapacağım. Mesela kalemin rengini değiştireyim. Mesela mavi yapayım. Şuradan rastgele, yok siyah olsun. Veya kırmızı da olur. Kırmızı mı? Siyah olsun hadi. Bak şimdi. Şöyle yapalım. Biz buraya C, X, Y seçelim. Benzer şekilde burada gene üçgen oluşur mu? Şimdi bak. Burada gene bir dik üçgen oluştu. Buraya da P diyeceğim. Şimdi soru şu. PB uzunluğu ne? Bak bura X, bura Y. Buna dikkat et. PB uzunluğu X eksi 4. Şurası X eksi 4. Doğru mu? Şu yukarısı da BP'de Y eksi 5. Y eksi 5. Şimdi buradaki üçgende de şu kısım alfa. Orada da tanjant alfa söz konusu. Orada da y eksi 5 bölü x eksi 4'tür. Bu tanjant alfalar birbirine eşitse bunlar da birbirine eşittir. O halde y eksi 5 bölü x eksi 4 eşittir 1 bölü 2 bulduk. İşte bu bulduğumuz D doğrusunun denklemidir. Şimdi hızlıca bir örnek daha yapacağım. Çok güzel öğreneceksiniz. Bak bu biraz karışık oldu, kabul ediyorum. Ben şimdi dikkat et. A noktası 1'e 1 olsun. B noktası 8'e 5 olsun, tamam. Bak şimdi bu iki noktadan geçen doğrunun denklemi nedir dediklerinde burası A, burası B olduğunda ben hemen burada diklik yapıyorum. Burada da C, X, Y yapıyorum. Aynı burada da diklik yapıyorum. Tamam. Burası da P olsun. Şimdi AK uzaklığı ne? 8 eksi 1'den 7. 5 eksi 1'den 4. Değil mi? X eksi 8. Y eksi 5. Şimdi burası yöndeş açılardan alfa alfa. Orayı da biliyorsunuz. O halde birinci, alttaki üçgende tanjant alfa 4 bölü 7'dir. Üstteki üçgende tanjant alfa y eksi 5 bölü x eksi 4'tür. Soru bitti, bu kadar. X eksi 8'dir. Doğru. Y eksi 5 bölü. Bunun devamı var. Evet, bu standart denklemi oldu. Sonra bunun parametrik denklemi ve vektörel denklemlerini vereceğim. Yani burada sadece ufak tefek bir şeyler daha yapacağım ileride. O kadar. Anlaştık mı? Burada soracağınız yerler varsa sorun hadi. Hadi bir örnek daha yapayım size bak. Bak şimdi. İyi dikkat et. Efendim. Bunlar olmazsa olur mu? Oo. Şimdi A 2'ye 3, B 4'e 11. Yok öyle yapmayalım. Şöyle yapalım. A 3'e 7, B eksi 4'e 2 olsun. Tamam. Bu noktalardan geçen doğru denklemi. Bak hızlı yapayım mı? Bak şimdi bak hızlı yapayım görün. Bir şey olmadığını. Sen zaman tut delikanlı. Ne kadar zamanımızı alıyor. Tamam başladık. Bak şimdi kalem rengini değiştireyim mahsus. Şurada bir dik üçgen K. Şurada bir dik üçgen P. Burada eksi 4, eksi 3, eksi 7, 2 eksi 7, eksi 5. Burada x eksi eksi 4'ten x artı 4 olur burası. Y eksi 2 de buraya gelir. Y eksi 2. Bu alttaki üçgende tanjant alfa nedir? Eksi 5 bölü eksi 7'dir. Üstteki üçgende tanjant alfa y eksi 2 bölü x artı 4'tür. Daha sonra bu eksi ile eksinin bölümü artı olacağından 5 bölü 7 eşittir. Y eksi 2 bölü x artı 4'tür. Bu kadar. Kaç? 40 saniye mi buldunuz? Tamam. Ortalama 40 saniye sürmüş. Tamam. Çok mu 40 saniye? Yani ve ben anlatıyorum. Anlattığım halde bu kadar hani. Onu da düşünün. Yani ben bunu niye süre tutturdum size? Öğrenebilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Zor değil diye. Evet hanımefendi. Mesela y eşittir x artı 2 doğrusu verilsin. A noktası 2'ye P bu doğrunun üzerindeyse P nedir?
Şimdi arkadaşlar bir doğru çizelim. Şimdi anlatalım bak şimdi bunu. İyi dikkat et. Şöyle çözüm. Şimdi bu bir doğru. Bu doğrunun denklemi y eşittir x artı 2'ymiş. Hani öyle vermişler. Ve A noktası şurada. A 2'ye P. Tamam. Bu ne demektir? Buradan ne anlıyorsun? A noktası bunun üstündeyse ne demektir bu? O zaman x yerine 2 yazarsan y de P olmalı. Bu durumda P eşittir 2 artı 2'den demek ki P 4'müş bu soruda. Soru bitti. Bu kadar. Bir dakika dur. Bir saniye. Bir soru daha çözelim. Bak şimdi. Tamam, bir örnek daha çözeceğim. Aynısından. Bak şimdi. 2 bölü 3 eşittir y eksi 5 bölü x eksi 2 diyelim. Tamam. Böyle bir doğru denklemi verilsin. A noktası da özel olarak 3'e C diyelim. 3'e C veya eğer C kafanızı karıştırıyorsa 3'e K diyelim. K daha güzel. A noktası bu doğrunun üstünde bir noktaymış. O halde K nedir? Bak şimdi çözüm. Arkadaşlar A noktası doğrunun üstündeyse demek ki x 3 için K'da yani x yerine 3 yazacağım ben. Bak şimdi. Y yerine ne yazacağım? Aferin. K. Şimdi sinek geliyor konuya ha. Bak hele sinek hiç durmuyor sinekçikler. Şimdi tamam yazıyorum tamam. Hadi K. Bu da 3 eksi 2. Buraya kadar tamam mı? 3'ten 2 çıktı 1. İçler dışlar çarpımı yapacağım. 1 kere 2 2. 3K eksi 15. Buradan 17. 17 eşittir 3K. K eşittir 17 bölü 3 arkadaşlar. Bu kadar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Tamam. Bir örnek daha yapayım canlarım. Tam anlaşılmamış bir örnek daha yapıyorum. 4 bölü 5 eşittir y eksi 3 bölü x artı 2 verilsin. Bir A noktası 4'e K. Bu ille de böyle olmak zorunda değil ha. Şöyle de olabilir bak. Soru şöyle de olabilir. Yani ille her zaman bir B noktası C'ye 2 mesela. Hadi buyur. Bu doğrunun üzerinde ise C nedir? Evet. Sen gel bakayım delikanlı. Gel yap sen. C nedir?
Hocam bizim C dediğimiz x oluyor.
Var mı aranızda zengin arkadaşlar? Görmeye gelir yararına yapıyorsun. Sen anlat oğlum, sen yap. Ne? Yaptım diyor.
Yok şey yap.
Neyse biz yapalım. Bak şimdi. Demek ki şu bileşen, bak şimdi. Her zaman x, şu bileşen de her zaman y'dir arkadaşlar. Birinci bileşen x, ikinci bileşen y'dir her zaman. O zaman ben önce 4 bölü 5'i yazayım. Bak y yerine ben 2 yazacağım y yerine. 2. Şimdi x yerine c yazacağım bu soruda. Anlaştık? Çünkü bunu şöyle düşünün. Koordinatta şurası c ise şurası 2'dir. Nokta buradadır. Bunun koordinatı c'ye 2 olmak zorundadır. Bak iyi düşün. O halde eksi 1 bölü c artı 2 eşittir 4 bölü 5'tir. Buradan içler dışlar çarpımından 4c artı 8, 4c artı 8 eşittir eksi 5'tir. Buradan 4c eşittir eksi 13. C eşittir eksi 13 bölü 4 arkadaşlar. Bu kadar. Oldu mu şimdi bayağı bir? Tamam. Tamam. Şimdi orayı da geçtik. Dur bakayım oradan. Oradan, oradan. Mesela bir de şöyle bir çalışma yapalım. 4 bölü 5 eşittir y eksi 2 bölü x eksi 4 denklemi veriliyor. Bu denklemi de mesela x eğer 5 ise, x 5 ise y nedir arkadaşlar? O zaman yazalım. 4 bölü 5 eşittir y eksi 2 bölü x yerine 5 yazıyorum. 5'ten 4 çıktı 1. İçler dışlar çarpımından 1 kere 4 4 eşittir 5y eksi 10. Buradan 14 eşittir 5y'den y eşittir 14 bölü 5. O da 2 tam onda 8. Şimdi bu şu demek. Bulduğumuz değerler şu anlama geliyor. X 5 için mesela 5 burası olsun. Y 2 tam onda 8. Takriben burası 2 tam onda 8 olsun. Bu demek. Bu doğru meğer buradan geçiyormuş demek.
Bunu anlatmak için yani onu biraz daha hissedesiniz diye burayı genişlettim. Tamam mı? Az bir şey. Diyelim bu sefer de A noktamız, hani buradaki A noktamız meğer 5'e 2 tam onda 8'miş. Hani meğer 5'e 2 tam onda 8'miş. Buraya kadar soracağınız bir yer var mı? Yok. Tamam. Ben burayı küçülteceğim, yazdıracağım. Tamam. Tamam. Aferin size. Görüşürüz arkadaşlar.